Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere balık nasıl tutulur, hangi balığa hangi takım götürülür, bunlardan biraz bahsedeceğim. İşte meraya gittiğimizde bazı arkadaşlar işte abi biz tutamıyoruz, sen nasıl tutuyorsun, neyle tutuyorsun gibi bazı sorular yöneltiyorlar. Bu amaç doğrultusunda bu videoyu çekmek istedim. Herkes nasıl tutar ben bilmiyorum ama kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım burada. En büyük, önce şunu söyleyelim, gideceğimiz merada, gölde hangi balıklar var, amaç balığımız nedir, onları bilmemiz gerekiyor. İşte örneğin diyelim ki bir pörç avına gideceğiz. Tatlı su levreği diyoruz. Onunla bazı arkadaşlarımız bu tür makinelerle gidiyorlar. Atçek yapmaya kalkıyorlar. Bu tür makinelerle atçek zaten yapılmaz. Bu teleskopik makineler işte sazan avlarında, yayın avlarında, büyük kefal avlarında kullanılabilir. Bazı arkadaşlar bunlarla gidiyor. Bunlarla atçek yapıyorlar. Tutamayınca yanıma geliyorlar. Abi biz işte tutamıyoruz, sen nasıl tutuyorsun diyorlar. Şimdi önce en önemli şey burada takım. Mera bilgisi ve takım çok önemli. İşte şöyle göstereyim. Küçük balıkları avladığımızda pörç gibi, efendime söyleyeyim, deniz balıklar olabilir. İşte ben genelde tatlı su avcılığı yaptığım için pörç diyorum. Bu bir LRF kamışımız. 2.12 atarı var. 0.6 ip kullanıyorum misine yerine. Efendim bunlara bağladığım bizim Atakan Bey var. Bunların kendisi imalatçısıdır. Vibrasyonlardan kullanıyorum genelde. Daha verimli oluyor. Bu LRF takımına işte bu tip yemler, vibrasyon gibi, efendime söyleyeyim, küçük silikonlar gibi, işte 5 gram, 6 gram, 10 gram olabilir. Efendime söyleyeyim, Mepps olabilir. Şöyle mesela Mepps kullanıyorum. Efendime söyleyeyim. Atarına göre diyelim ki işte bu 2.12 atarlı bir kamış. Bununla en fazla 10 gram atabilirsin. Ben genelde 5 gramı geçmiyorum. Diyelim ki kışın şey yapıyorum. Drop shot yapıyorum. 3 gram ya da bilemedim 5 gramla kullanıyorum. Burada önemli olan işte burada at çekte ne kadar hafif olursa bir kamışımız, oltamız diyelim, o kadar yorulmayız. Kollarımız yorulmaz. Bunun tabii keyfi ve zevki başkadır. Bununla mesela büyük balık avlayamayız. Avlasak da çekemeyiz. Çekersek de çok zorlanırız. Kamışımıza zarar veririz. Bayağı bir zorlanırız. Ama şöyle bir Spin kamışımız var. 10-30 atarlı. Bununla her türlü balığı çekmek mümkündür. Levrek olabilir, turna olabilir, kefal olabilir. Yerine geldi ben bununla sazan bile tuttuğum olmuştur. Burada ben ip kullanıyorum. 0.10 0.16 arası ip kullanıyorum. Turnada kullandığım yemler de böyle. Şöyle silikonlar, zokalı. Bunları kullanıyorum. Yaklaşsana biraz. Hep renkli renkli işte beyaz var, kırmızı kafalı var. Bunun yanı sıra böyle kaşıklarım var. Bu tür kaşıklar kullanıyorum. Değişik renklerde ve değişik şekillerde kaşıklar kullanıyorum. Burada en önemli şey ipimizin önüne bir lider bağlıyoruz. Lider dediğimiz şöyle göstereyim. 0.30 veyahut da 0.35 misine florokarbon. Yaklaşık ben 25-30 santim kullanıyorum. Bunun önüne bir lider bağlıyoruz. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim. Yaklaş biraz. İşte şu bizim ipimiz. İpimizin önüne şöyle yaklaşık 40 santim, 35-40 santim bir misine bağlıyorum. Lider olarak bağlıyorum. Ondan sonra turnada kullanacaksam tel bağlıyorum. Çelik tel. Şu şekilde daha verimli oluyor. Balık ne kadar büyük olursa olsun çekeri yüksek bunların. Daha dayanıklı. Efendime söyleyeyim. Daha verimli diyelim. Şimdi bazı arkadaşlar bu lider kullanmıyorlar. Direkt ipten şey yapıyorlar. Balık gelince ya klipsten kopartıyor ya da ipi kopartıyor. İp pahalı biliyorsunuz. İşte ben bunlarda 0.10, 0.16'ya kadar ip kullanıyorum. Misine kullanmıyorum. Diyeceğim o işte bazı arkadaşlar geliyorlar merada. Abi tutamıyoruz. Nasıl olacak? İşte nasıl atmamız lazım? Ne kullanmamız lazım gibi sorular soruyorlar. Ben de onun için aydınlatıcı bir video çekmek istedim. Şöyle rapalarımız var. Su üstü. Bunlar da zaman zaman kullandığım şeyler. Her ne kadar da şeyse de yani pek verimli olmasa da aldığım olmuştur. Bunlarla da balık aldığım olmuştur. Ama turna için şöyle bir şey. Bunlar pek aslında pahalı malzemeler de almaya gerek yok. Daha ucuz malzemelerle daha ben çok balıklar yakalamışımdır. İşte atıyorum markalar vardır. 100 lira, 200 liradır. Ben buna mesela 15 lira vermişimdir. Zokasıyla beraber ben sayısız balık almışımdır. Şuna mesela Bilmiyorum bunu geçen sene aldım herhalde. 5 lira mıydı ya da 6 lira mıydı bilmiyorum. Bununla sayısız balık almışımdır. Efendim şöyle Lucky Join'larımız vardır. Bunlar turna avcısı. Yani bu tip şeyler yani burada fazla, fazla da öyle pahalıya kaçmak pek iyi değil. Bu işin sınırı yok. Şimdi şöyle bir rapala var. Şöyle bir rapalalar var mesela. Diyelim ki 300 lira, 400 lira. Gerek yok bunlara. Daha ucuz mesela şöyle bir rapala şu anda 300 lira. Bence gerek yok. Ben bunu zamanında aldım tabii, şu anda 300 lira belki de daha fazladır. Ben bunu zamanında ya 25'e ya 30 almışımdır. Yani diyeceğim o burada mera seçimimiz ve merada hangi balıkların olduğu çok önemli. İşte gidiyoruz ama merayı bilmiyoruz. Hangi balıklar olduğunu da bilmiyoruz. Efendim ne tutalım, nasıl tutalım? Şimdi tutanlar oluyor, tutamayanlar da diyor ki işte nasıl tutacağız? İşte arkadaşlar şunlar at çek olmaz. Bazen merada görüyorum arkadaşlar bununla at çek yapıyor. Bu 6000'lik bir makine. Bu kamış 4 metre. Bunu ben sazanda kullanıyorum, yayında kullanıyorum. Bu at çeke gelmez. Hem kolun yorulur hem de yani misine, 40'lık misine kullanıyorum. Bu şekilde at çek yapamazsın bununla. Bununla balık da alamazsın at çekle. Balık alamazsın. Dediğim gibi bu işin keyfi light spin veyahut da LRF kamıştır. Onun için bunu bir aydınlatıcı video olarak çektim. Benim stilim bu, bilmiyorum. Millet nasıl tutar, herkes nasıl tutuyor onu da bilmiyorum. Ben yıllardan beri böyle tutuyorum. Başarılı da oldum kendimce. Ya işte binlerce balık yakaladım ama yani dediğim gibi mera önemli. Meradaki hangi balıkların olduğu önemli. Hedef balığımız nedir? Hedef balığımıza göre olta götürelim. Bir şimdi yayının olduğu bir yerde ya da diyelim ki sazanın olduğu bir yerde LRF'yi götüremezsiniz. Spin'i götüremezsiniz. Ne götüreceksiniz? İşte böyle makine götüreceksiniz. Neye gelir? Mısıra gelir, hamura gelir, işte ciğere gelir, efendime söyleyeyim tavuğa gelir. Böyle şeylere. At çekte önemli olan kamışımız biraz daha hafif olacak. Efendime söyleyeyim. Hani keyif almamız için LRF tabii ilk önceliğimiz bence LRF'dir. LRF çünkü bunun verdiği keyfi bu vermez. Bunun verdiği keyfi de bu vermez. İçin açıkçası. Ama ben her zaman için bütün oltalarımla giderim meralara. Hedef balığım neyse ona göre seçerim. Ona göre tutarım. Bilmiyorum bu aydınlatıcı oldu mu biraz. İşte merada gelip soran arkadaşlara da tavsiyelerim bunlardır. Yorumlarda sormak istediğiniz bir şey varsa abone olup yorumlarda sorabilirsiniz. Keyifle cevaplarım. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.